Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 10 TL ile karnımızı nasıl doyururuz adlı videoya hepiniz hoş geldiniz. Türkiye şartlarında 10 TL ile neler yapabiliriz? Şok Market'teyiz bugün. Bakalım Şok Market'te neler yapacağız. O zaman içeri geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım 10 TL ile Türkiye şartlarında karnımızı nasıl doyurabileceğiz? Şöyle bir yiyecek bölümüne doğru. Bu arada bu videoya sizlerden 250 like bekliyorum. Like patlaması. Geldik buraya. Şimdi buradan ne alabiliriz? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oo. GG. GG'lendik. Oğlum biz buradan ne alacağız lan? Ben biraz araştırayım. Kaydı yine açarım. Fail olduk, fail. Selam arkadaşlar. Şok'tan köfte aldık. 7 lira 85 kuruş. 10 TL'miz vardı ve 7 lira 85 kuruş görmüş olduğunuz bu köfteye gitti. Şimdi içeceğimizi alacağız. Ekmeğimizi alacağız ve hatta bir tane de kek alırız. <laughs> 10 liraya ancak bu kadar oluyor. Türkiye şartlarında 10 TL'ye bu kadar. Yani bu kadar yani. Köftemizi aldık. Bu arada bu videoya like patlaması bekliyorum. Like like. Arkadaşlar burada kolamız var. Gördüğünüz gibi 1 TL. 1 TL. Ben Fanta alacağım ya. 1 TL'ye Fanta aldım. 7.85 artı 1 lira 8 lira 85 kuruş oldu. Ve son olarak bir tane de kekimiz var burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bununla beraber 9 küsür falan oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda Şok Market'ten çıktım. Tam 9,5 TL verdim. Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama eve gidince zaten detaylı bir şekilde göstereceğim. Köfte aldık, kek aldık, kola aldık. 9,5 lira verdik. Şimdi gidip fırından ekmek alacağız. Yalnız ben 10 TL'ye karın doyurmak dedim ama ekmekle beraber 11 lira 250 oluyor. Hatta poşetle beraber <laughs> 11,5 lira oluyor. Yuvarla 10 lira. Hatta 1,5 lirada zarara girdik. Ama olsun ya. 11,5 işte. 10 diyor. Videonun konsepti 10'du ama 11,5 oldu yani.
Evet arkadaşlar, şu anda eve doğru yolculuk başladı. 10 TL ile yani 11 küsür oldu. Bu arada ben ekmek almayı unuttum. Evet arkadaşlar, fırından da bir tane ekmek aldık. Toplam 11 lira 25 kuruş mal oldu bir karnımızın doyması. Biz bu videonun konsepti 10 TL'ydi ama 11 lira 25 kuruş oldu. Hatta poşetle beraber 11 lira 50 kuruş oldu ama yapacak bir şey yok artık. Eve gidince tadım kısmına geçiyoruz. Bakalım değdi mi değmedi mi? Ve evet arkadaşlar, ERSAN Şef mutfakta. Uzun zamandan sonra mutfakta video çekmeyi özlemişim. Okuluydu, dershanesiydi. Sonunda şu mutfağa geldik be. Şimdi köftemizi tavaya koyup güzelce kızartacağız. Sonra ekmek, fanta, kek. 10 TL ile Türkiye'de nasıl karın doyurulur? Bakalım karnımız doyacak mı? Önemli olan o. Hadi bakalım geçelim. Çek kardeşim. Evet, köftelerimiz tavaya girdi. 8 TL'ye almıştık köftemizi. Bakalım 8 liraya şoktan alınan köfte değer mi, değmez mi? Tadı iyi mi, kötü mü? Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. ERSAN Şef mutfakta. Kaç tane çıkıyormuş? 1, 2, 3, 4, 5. Şurada 2 tane var. 2 tane var abicim orada. 1, 2, 3, 6, 9, 12 tane. 12 tane çıkıyormuş. 13 tane çıkıyormuş arkadaşlar. 12, 12. <laughs> Matematik hocama buradan. Yok vallahi şaka yapıyorum. 12 tane. Bakalım. 12 tane köftemiz var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişirme kısmına geçtik. 12 tane köftemiz var. 8 TL'ye 12 tane köfte çıktı. Hepsini tavaya koyduk. Ocağımızın da altını gördüğünüz gibi açtık. Şimdi pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. ERSAN Şef. Bak. ERSAN Şef'in bir sözü vardı. Neydi? Bir yemek, yani yağda pişecek bir yemek pişiriyorsanız, şu cız, cos sesleri geliyorsa pişmeye yakın demektir. Bunda daha ses bile gelmiyor bak. Bunda daha ses bile yok. O yüzden bu daha tam pişmemiş. Şunu şöyle bir çevirelim. Bunlar daha tam pişmemiş. Bunları bir 6-7 dakika civarı kızartmanız lazım arkadaşlar. 6-7 dakika civarı kızartırsanız hazır olurlar. Bak cız cus sesleri yavaş yavaş geliyor. Belki duyuyorsunuzdur. Şöyle yavaş yavaş gelmeye başladı.
Oğlum benden çok iyi şef olur bak chat. Demedi demeyin, benden çok iyi şef olur. Bak, yiyecek yerimizi de hazırladık. Dünkü aldığımız kek, ekmeğimiz, fantamız. 8 lira köfte. 1 lira fanta. 70 kuruş kek. 1.75 ekmek. Yani 11,5 TL'ye falan geliyor şu yemek. Arkadaşlar 11,5 liraya falan geliyor. Cos sesleri geliyor mu? Geliyor geliyor. Oh. ERSAN Şef. ERSAN Şef özlemiş vallahi mutfağa girmeyi ya. Yemin ediyorum şef özlemiş. Ben hemen bunları 5 dakika şöyle kızartıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 dakika geçti ve sesler gördüğünüz gibi daha yoğun gelmeye başladı. Bu arada bunun içine yağ falan koymanıza hiç gerek yok. Hani yağydı maydı hiçbir şey gerek yok. Zaten köfteyi aldığınızda her şey tam zaten. Gelin tavaya koyun, kızartın yiyin yani. Öyle yağsına falan hiç gerek yok. Kendi yağı zaten var. Bu arada bak, bu içeriği yapan belki vardır ama benim gibi yapan yoktur. Ya 10 lira ile şu anda şartlara göre en iyisi bu. En iyisi bu. Şimdi ben bunu 3 dakika daha tutacağım. Sonra tabağa servis yapacağım ve sonra tadım yapacağız. Hadi bakalım. Şef coştu. Şefim ne yaptınız şefim? Şef coştu chat. <laughs> Bu arada bu videoya sizlerden 250 like bekliyorum. Şef coştu. Şef delirdi. Şef ekmeği bastı. Şu Cos'a bak ya. Cos. Şef coştu. Şef delirdi. <laughs> Bu arada birileri demiş öldü. <laughs> Şimdi yazsınlar kral geri döndü. Ve tadım kısmına geçtik arkadaşlar. 10 TL ile karın doyurma serimizin tadım kısmına sonunda geldik. Şu ekmeğimizin kalan kısmı, şu ısıttığımız, yağladığımız kısmı ve bu da köfteler, fantamız, kekimiz. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Çok güzel, her şey çok güzel duruyor şimdi. Her şey çok iyi. O zaman tadım kısmına geçelim.
Olur olur, yeriz yeriz.
Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Fiyat performansına göre gerçekten efsane bir köfte. Bak efsane bir köfte değil ama fiyat performansına göre efsane bir köfte. Hani 8 liraya en iyi köfte. Harika. Ve içinde 12 tane var yani az da değil. Harika. Ben bunu videodan sonra gömmeye devam edeceğim. Tatlı kısmına geçelim. Köftenizi yediniz. Şoktan aldığımız 70 kuruşluk kek. Şimdi de bunun tadım kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kekimiz bu şekilde. Kek de gerçekten efsane. Yani arkadaşlar Türkiye şartlarında 11 TL 50 kuruşa bu. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani 11,5 TL'ye en iyisi bu. Türkiye şartlarında şu anda bulunduğumuz şarta göre 2021'in <laughs> Ekim ayının sonuna göre 10 TL'ye en iyi menü bu. Hatta 10 değil de 11 lira 50 kuruş. 11 TL 50 kuruşa en iyisi bu. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle içerikler için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna da Master diye konuk oldu. Hoş geldin Master diye.
Hoş buldum ERSAN.
Evet arkadaşlar, bu tarz zevkli içeriklerin devamı için bu videoya 250 like gelir mi sence?
İnşallah gelir ama Gelir gelir bence de gelir.
Gelir. İnşallah gelir. O zaman kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.